kırk elli tane yaşlımız var idi. Bu yaşlılar doksan dokuzdan sonra, doksan dokuzda ben bıraktım. Bunlar iki bin ondan sonra bir bir peşine, bir bir peşine sıra ile beraber efendim köyde yaşlımız kalmadı. Şu anda köyde en yaşlı işte şu anda yanımda gördüğün kişiler. Arkasından da e, vefat ettiler, rahmetli oldular.
Birbiri peşine gitti.
Anlıyor musun?
Yaşlılarım.
Aynı yaşları da hemen hemen aynı bir denkti, biliyor musun? Yani tevellütleri üç sene beş sene arayla beraber şu anda köyün en yaşlısı erkeklerde işte bu yanımda duran büyüklerim, peşinden de ben geliyorum.
Denktiler. He.
Diğer, diğer arkadaşlar. Başka kimse kalmadı köyde. Ha niye kalmadı köyde? E burada geçim zor. bin dokuz yüz doksan sekizde masa sulaması açıldı. İnsanlarda bir hareket başladı. Araziye fidan dikmeler başladı. Sulamalar başladı. Fakat
Senin dönemin mi bu?
tabi doksan sekiz bir sene benim dönemim.
He.
Ben doksan dokuzda bıraktıktan sonra Aydıntepe Sulama Birliği yönetimindeydim. Yani işle beraber e, devamlı içindeydik olayın. Efendim şey kurulurken, birlik kurulurken ben vardım. Ben o zaman vardım. Birlik kuruldu. doksan dokuzda seçim oldu. Biz bıraktık. Başka arkadaşlar devam etti. Ondan sonra gene birliğe girdik, devam ettik. Pompalama olduğundan dolayı parası çok yüksekti. İnsanlar sulayamadı. Ve açık kanal, zaten açık kanalda e, buradan e, Kestes'in, yani Alıştık köyünün altından girdiğin zaman Vanşen'in yeni isimlerini sen söyle. Vanşen'e gidene kadar otuz kilometre zaten buharlaşıyor su.
Çatık su. Çok kayıp oluyor.
Yani suyun dörtte biri gidiyor.
Çok kayıp.
Kanallar büyük, yere çekiyor. Bizi
Vanşen'de, Vanşen'de bu sudan mı aldı? Masa sulamasından.
buradan ta Vanşen'e kadar gidiyordu.
Ama Vanşen'in deresi vardı.
Şimdi efendim anlatacağım. Bak şimdi. Anlatacağım. Buradan Vanşen'e takviye oluyordu. Aşağıya Coşe'ye tökülüyordu. Akarsuya, yani Aydıntepe'ye akarına giden ta aşağı Kırzı'ya dönen, o, yani aşağı Kırzı'dan yukarı Arpalı'ya, Arpalı diyelim, Arpalı'ya dönen akarına kanala takviye oluyordu.
Hı.
Çünkü oranın deresi buranınkisi gibi bol değil. Yazın kısıtlanır. Oradaki yukarıda kalan, regülatörün yukarısında kalan suyu da pompalamayla beraber daha yukarıya taşıyordular. Aydıntepe'nin üstünden veriyordular. Sulama öyle oluyordu. Bu pompalama pahalı olduğundan işlemedi. Yani sistem işlemedi. Çalıştırılamadı. Becerilemedi. Yani beceremedik. İşletemedik bunu. Haliyle bu kaldı. Şimdi kanallar bütünüyle beraber kaldı, kırıldı. Bizim buraya, bizim buraya masa sulaması, Ankara biliyor ki masa sulaması çalışıyor. Masa sulaması çalışıyor.
Şu an.
Tabii şimdi buradan müracaat edildiği zaman, şimdi Odabaşı, buradan müracaat edildiği zaman Ankara diyor ki efendim size ta bin dokuz yüz doksan sekizde su verildi.
Öyle görünüyor.
Burası seksen yedilerde başladı. Şantiye, Güner İnşaat yaptı. Su verildi size diyor. Ne istiyorsunuz? Halbuki bizim doksan sekizde yani verildi, bir sene iki sene su aktı. Ancak dayanılabildi. Ondan sonra daha şey demedi. Yani bitti.
Bitti.
Çünkü pompajdan bu arada normal akarına var olan arazimiz de bazı şeylerden noksanladı. Çünkü bizim eskiden atadan dededen kalma kanallarımız vardı. Onları çıkarırdık, sulanırdı. Bu kanal olduğu gibi onlarda bir tahribat da oldu, azalma da oldu şeyde,
Tahribat gördü.
Arazide.
arazide. Anlıyor musun? Şimdi Bayburt'un kaderi, e, biz ne kadar şimdi bizim öyle bir gücümüz yok. Burası otuz dokuz köy, belde, belediyeye hitap ediyor masa sulaması. Yani bunu siz biliyorsunuz. Şimdi burada bunun için bir çalışma yok. Herkes kendi şahsına. Mesela şöyle diyelim işte e, Zargidi Deresi'nde gölet yapıyorlar. Çok güzel bir olay. Bu zamana kadar yapılmadığı yanlış. Birlik zamanında birlik varken Aydıntepe'de birlikteyken e, Aydıntepe yaylasına gölet yaptılar. Yani Aydıntepe'sinin yaylasına yapılan gölet dağlardan kar suyu ile beraber gelen bir su. Fakat onun altında akan bir su var. Aydıntepe yaylasının altında. Biliyorsun oraları. Oradan akan suyu yıllar önce çok büyük bir maliyete gerek yoktu.
Şu an içme suyu da yaptılar orada.
Bak şimdi çok büyük bir maliyete gerek yoktu.
Oraya sen girme. Muhtar gözünü seveyim.
Ha, ama diyeyim de bizim derdimiz bu.
Bir dur şimdi.
Onun için nüfus gidiyor Bayburt'tan kardeşim. Benim iki oğlum var, terk etti burayı. Demin dedi muhtar terk etti. Bunun iki oğlu var, terk etti. Bunun iki oğlu var, terk etti. Ne yapacak burada? Ne yiyecek?
Şimdi dur muhtar, bir soru sorun ben.
Ha.
Şimdi Aydıntepe Göleti orayı bir bırak orada dursun.
Sor buyur. He.
Biz bize gelelim.
Gel.
yetmiş kaç yılında bizim bu iki sene çalıştı dedin sen. E, masa sulaması buraya su verdi.
Sen, ya
doksan yedi doksan.
Hangi yıl noktayı koydu?
doksan, doksan yedi, doksan sekiz, Yok doksan dokuzda da vardı. Yani iki yüz sene. Şimdi tam tarihi şey yapamıyorum. iki yüz sene. O iki yüz sene içerisinde ben de suladım oradan. Yani pompada.
Şimdi dur, dur. Ne zaman artık efendim Tomla köyüne su veremedi o kanal?
doksan dokuzdan sonra pompalama veremedim.
Heh, doksan dokuz. Peki o günden bugüne
Veya yani tarihlerde yanılmayalım da iki bin de olabilir yani.
ya iki bin olsun doksan dokuz fark etmez.
He. Evet evet yani.
Arada dünya yıl, dünya yıl var.
Evet evet. Yani yani evet. Evet evet he.
Şimdi bu kadar dönemde efendim ee, ki öyle anlaşılıyor Saadettin köyü de etkilemedi bu.
otuz dokuz köyü etkiledi pompalama.
Etkiledi. Hiç mi bu köylerin, hiç mi bu köyler derdini muhtarları bir ileriye taşıyamadılar?
Akarına olanlar var.
Az önce hemşerimizin dediği durum çıktı ortaya.
Şimdi birlik seçilmişti. Birlik belediye baş, belediye başkanlarına verildi birlik. E, belediye başkanları da çok ileriye de taşımadı işte. O birliğin belediye o birliğin belediye başkanı ancak kendi menfaatine var olan bir şey yaptı.
Sessiz kaldılar.
Başka bir şey yok. Yani aman işte çalışayım, ileriye gideyim. Yani ben o günlerde şimdi temsilde hata olmasın, yani yanlış olmasın da dedim ki biz heyet olarak otuz dokuz belde, belediye, idareciler, delegeler gidelim Ankara'ya.
Evet.
O zaman o zaman Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakan.
Hı.
Dedim ki gidelim, bir randevu alınsın. Biz alamıyorsak Bayburt o gruba randevu alacak bir kişi bulalım. Alsın bize randevu. Derdimizi anlatalım. Efendim biz bunun altından kalkamıyoruz. Makineler pahalı, makineler otomatik
Şimdi senin o dediğin dönemler milletvekillerimiz bizim.
vardı.
Rıfat Güney.
Efendim?
Ülkü Güney.
Ülkü, Ülkü, Ülkü Güney e, o zaman o zaman o zaman Ülkü Güney zaten burayı Ülkü Güney efendim masa sulamasından döndürdü Aydıntepe sulamasına.
E vurduğu yerden ses gelen bir milletvekili.
Oraya girmeyelim.
Oraya hiç girmeyecek.
Oraya girmeyelim oraya. Yani masa sulaması vardı, biliyorsun nereden geldiğini.
Yani ben şu anlamda dedim, ileriye sesimizin duyurulması
He he.
Ondan.
bakımından milletvekillerimiz.
Şimdi AK Parti dönemi gelmişti. O günde bizim milletvekilimiz Fattani Battal'dı. Yani ben anlattığım küçük kısa dönem.
Heh.
Anlattım. Dedim ki gidelim, işte anlatalım derdimizi. Şimdi bizden daha ileride olan insanlar var. Yani belediye başkanları var, daha siyasetle beraber uğraşan insanlar var. Ben siyasetle beraber uğraşmıyorum. Siyasetle hiçbir alakam yok. Ben normal bir...
Duyuramadığımız sesizi. Bir şey demedi mi ileriye yani?
Ya sesimi, sesimi, sesimi duyurdum Ahmet'e, Ahmet demedi önü Mehmet'e.
Mehmet'e.
Anladın? Yani ses duyurmaz olur muyuz? Ben buraya mesela e, Taner Yıldız'dı tahminim Enerji Bakanı buraya geldiğinde mesela, yoksa Fahret Taner Yıldız'dı, evet. Geldi buraya mesela Kültür Sarayı'nda mı? Orada bir toplantı oldu. O gündeki efendim encümenlere, benim ancak encümenlere lafım geçiyor. Encümenlere söyleyebiliyorum. Anladın? Yani partiyle alakam olmadığı için encümenlere söylüyorum. Hatta Aydıntepe encümenlerinde o günkü encümenlere şimdi, şimdi bilmiyorum. Söyledik, dedik ki bu projeyi dosya halinde Verin bakana yani ilgilensin. Bizim buranın da pompalama yapılması çok basit. Çünkü kanallar vurulmuş, hadi boruyu döşeyecek. Üzerinden efendim dolduracak üzerini verecek şeyleri. Yani ovada yapılıyor.
Yani şu an ortalama ortalama otuz beş yıldır senin bu dediğin köyler sulama suyu yok.
Allah razı olsun yukarıda. Yok. Yok, sulama suyu yok. Sadece hatta bizim yani atadan dededen gelme kanallarımız bile iptal oldu.
Bozuldu.
Tabii.
Peki muhtar, senin daha gözüne çarpan farklı bir şey var mı?
Buyur.